Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Arkadaşlar oyun hakkında çok fazla şey biliyorum. Eskiden 10.000 kupalık hesabım vardı. Onu kaybettim. Telefonumun yeri olmadığı için ve oyuna çok fazla güncelleme geldiği için ben de yeni bir hesap açtım. Bilgisayarımda BlueStacks'ten savaşçılarımda Nita, Shelly, Colt, El Primo var. Oyna! Bugün sizlerle birlikte kasacağız yani. Hiçbir şey yapmayacağız. Aha, benim canım ondan daha yüksek. Bence alırım. Vur vur vur. Vur aslan. Easy. Direkt bir kill aldık. Yani biraz internetim kötü. Kusura bakmayın. 5 yüküm var. Şunu da aldım mı önümde hiç kimse duramayacak. Aha, gelin. Gel bakayım. Hop, sen benim kilimsin. Sen benim kilimsin. Sen benim kilimsin. Orada bir küçük Rosa gördüm. Gel buraya. Rosa El Primo'yu yenemiyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Hesaplaşma 10.000 canım var zaten. <laughs> Selam. 11 yüklü bir direkt gittik. Tekrar oynayayım. Brawl Stars'a da birazcık videolar çekeceğim. <clears throat> Arkadaşlar. Ama kanalda daha fazla GTA 5 videosu olacak. Onu söyleyeyim yani. GTA 5 videoları. GTA 5'te tüm görevler bitene kadar arkadaşlar oynayacağız. 4 yüküm olduğu için şunu alır mıyım ben şunu? Alırım. 2000 canı var, 2000 canı var. Aldım. Orada Barley var. Arkadaşlar bunda Barley çok kötü be. Direkt ölüyor. Tabii internetim çok. Heh. Direkt ölüyor yani. Elanur mu? Türk var, bir dakika. Onu almasaydım beni öldürecekti. Gel buraya Elanur. Elanur bela. Kaç lan kaç.
Vallahi risk olduğu zaman topuk time basarım hacım. Ama o 7 yüklüyor. Ben de 7 yüklüyorum. Olmaz. Aha. Ama canım daha fazla diyecektim. Gel buraya Elanur. Elanur bitti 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 ama. Kaç dakika olmuş video? Bir dakika bile olmamıştır bence ama. Oha 3 dakika olmuş. Neyse bayağı oynayacağız bugün ya. Hoş gelmiş. Cacık çıktı. Cacık. Yeni ne geldi? Yeni kaynaklar. Hiçbir şey gelmemiş. Ben zaten 200 tane jetonum var. 2 kupa sonra <laughs> evet oyun çöktü. 2 kupa sonra bu açılacak. 200 400 jetonum var toplamda. 250 kupada bu gelecekmiş. Ben bunu seviyorum ya. Yakından çok fazla vuruyor. Bakın arkadaşlar ben eskiden en son aldığım şey neydi biliyor musunuz benim? Dur bir dakika çok gitmiş. 11.000 kupa alamadım. Şu 1500 kupaya gel, 10.500 kupaya geldiğimizde 500 liraya almıştım şuradan en son. Ondan sonrası yok işte. Ablamın da Crow Leon ve 8000 kupalık hesabını çalmıştı. Şimdi o geri zekalı YouTuber'ın adını veririm burada. Ama neyse. Vermeyeceğim. Ama gerçekten kanalı varsa onun. Ablamın hesabını çalmış. Gel demiş ben sana şey alayım. Taş alayım mesela. Hangi şeyi istersin? Skin'i falan diye sormuş ablam da. Tabi o zaman böyle şeyler yoktu. Dolandırıcı, pis hırsız falan yoktu. Bilmiyoruz tabi. Adam alacak zannettik. Gerçekten. Hack! Evet hacksin sen. Bas git, bas git. Hayır! Niye oraya atladım ben? Öl lan. Simülatör ne?
Abi ya ben niye gerizekalı bir şey yapıyorum? 6000 canı var. Kaç. Gelme. Gelme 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 gelme. Bir dakika lan, canım dolsun. Gel buraya. Şimdi gel lan, sıkıyorsa gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım, demin takalım. Hadi. Öyle kaçamazsın hayatım. Öyle dünya. Dur şunu da alayım, haram olmasın. Nerede bu? Orada. Kardeşim. Ben sana onu alırım ama. Güzel, birinci oluyoruz. Sırada 150 kupa olunca bunu veriyormuş. Burada kaç dakika olmuş kayıt? 7 dakika olmuş. <laughs> Dur, maçın içinde şey vereceğim. Çıkış vereceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videodan sonra tekrar bir video çekeceğim. Görüşürüz ve bay bay.